people try American burgers for the first time. Kim çevirecek peki? Aa bedevilere ilk kez burger yediriyorlar. Bir dakika lan. Pakora gel. Sonra da pakora. Burger kaye. Hmm. Ha burger kaye. 30-40 wale. Burger. O <laughs> Dayı real OG çıktı orijinal gangsta. Burger hayvan mı? <gülüyor> <gülüyor> hayvan. to suna hai khaya kabhi nahi hai. Ne ne suna isliye Şimdi yemek yiyeceğini biliyor ya. Kulağını karıştırarak ekstra bir aroma katacak yemekten önce. ये नाम नहीं सुना नहीं खाया उसने बर्गर अच्छा हमारी बोली में से समझो बंदा ले चाय बर्गर कुजदार में मैंने एक दफा खाए थे एक दफा कराची में एक दफा खाया है कुजदार ने रसिया चटपटी चीजें होती है ना इस तरह की बर्गर दाल अंदर होती है Dayının tepkisi çok önemli abi. Diğerleri tırt. दामो रोज मरी क्या आज हम आपको अमेरिकन बर्गर खिलाएंगे ट्राई इतनी बिल्कुल इतनी बीमारी में सोचा भी नहीं कि अमेरिकन बर्गर भी आए हाँ मतलब पेशल ना हो फुल पे देखते हैं आज आप लाजमन कहते हैं ना कि फर्स्ट इम्प्रेशन होगा मेरा या उनका होगा मेरी तरफ मेरा होगा उनकी तरफ नहीं सर अमेरिकन अमेरिकन जो है बर्गर मैंने कभी नहीं सुना पर वो आसान आसान खाई जिसमें आपसे तरह

kanta ki burger kanta ki burger kanta ki burger Lan ye işte tera ha na line ye isko वैसे तो काट jabhi bunlar hindu mu paki mi tam olarak anlayamadım ama yani abi 1001 çeşit baharat diyorsunuz üzerinde susam var ya diye gözlerini büktü yani pakistan mı tamam ya üzerinde susam var deyip gözlerini büktü teyzem. Allah aşkına. Gözünü seveyim. İçinde 18 tane farklı baharat olmayan yemek yediğiniz mi var ya? Lütfen ya. Hadi bakayım ya. Yiyin şunu ya. He evet, çedar bu arada onların paletine hiç uygun bir şey değil. Bence hiç sevmeyecekler. Hiç sevmeyecekler çedarı. Çok yağlı ve अलग सुसू बोलेंगे अच्छा डालो माना कुल्ला क्या गाना होगा टेस्ट करके देखते हैं कि यह क्या चीज़ है उसमें उस हमारे इलाके के भर गर्मी है और उसमें क्या चीज़ जो है मुख्तलिफ़ है डबल रोटी में इसके अंदर एस्कीरी मिला है या वह कुछ नहीं है तो मेरे को पता नहीं मैंने देखा नहीं कि सब क्� जैसे, जैसे या ये इस तरह से है तो, एक, एक सेंडर रख रहा है और अच्छी चीज है इन दोनों का थोड़ा सा जायका एक ही जैसा है लेकिन चीज पता नहीं क्या चीज है इसमें गिर जाएगा हमारा मुंह नहीं खुलता नशे की तरह मन नहीं खाए ये रिस तो कुछ खट्टा भी है नहीं से मैं दे मीठा नहीं ये ऐसा ही बंद हो रहा है जब सादा सूप बंद हो खुंगू Nanida lagıpas, kuninga lagıpas. Çetpetiye. Bir şeyi biraz ayık. Açı. Birazsa Çok pişirmişler pişir diyo. Bence o yüzden <laughs> çıtır çıtır diyo. Bence o yüzden tadı <laughs> güzel diyo. Nanida <OG> beğenmedi. <laughs> Reis yeni lezzetini buldu. <laughs> kaji hamare ilake mein available ho jaye mujhe us tarah mazaa de jis tarah main khana karta normal itte <laughs> daulmuyorum <laughs> diyor O shora tatna ye to maine teli biz genelde soslu yeriz tabu bu kızartılmış hoşuma gitti diyor chai dal hai uske muqable mein ye nahi bu yediğim hiçbir bir burgera benzemiyor çok güzel diyor available ho gaya bir iki ek do bar Bizim memlekete gelirse yerim diyor çok güzel diyor siz yehudi değil mi? Hars, say, milavta, Sevdiğim pek çok şeyin var. bir karışımı o yüzden hoşuma gitti diyor teyze. Yine bir burger kimin mi ya? Neaya burger aya oğu, et sana dektek, kis zayke gaye, kis teras bana oğu. Bunu beğenmeyecekler. Aça, bata de sir, yey kya cizhe, hayi to vesese burger, lekin iska nam kia sir. Bunu beğenmeyecekler, çünkü tavuk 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 okey. Ama dananın bu şekilde pişirilmesi hoşlarına gitmeyecek bence.

Ne yapacaksın reis? yap Yaprayız diyelim. Amerikan bengal bengal belgar. Belgare. Bence bunlar biraz güneyinden ve e, Panjab bölgesinden olabilirler diye tahmin ediyorum. Çünkü bir tık daha Hintli gibiler. Bunlar Müslüman Hintli desen çok yanlış demiş olmazsın. Zaten Pakistan ile Hindistan'ın ayrımı çok uzun olmadı. E, araya İngilizce katmaları falan bayağı Panjab kokusu verdi bana. ना ये लाख का बूटा था लेकिन ये ट्रिपल मंजिल है जैसे कि वो डबल मंजिल टेकर बसें नहीं होती ठीक है भी टेस्ट करके देखेंगे भाई क्या जायका है उसमें और इसमें ना हाँ नहीं लगे पास ही ना दस तक नहीं और बंद को भी भी हमारा घर एक में बार बैंड भरे इस यार एक में भी नहीं अजीब किस्म का है खैर ट्राई तो करें ट्राई फ्री है बक पहले इससे देने रुप दियो Ne diyorsun? bir Dayı bir ye ya. <laughs> o bak dedim beğenmedi. <laughs> Yok. Beleş de olsa gelmez <laughs> diyor. saat Bizim kasabada <laughs> yediğimiz burger'e biraz daha benziyor diyor. Et bile <laughs> lezzetli değil buna hak diyor. <laughs> tika hai do pieces isme dale hue chok po baharatli hmh gosht ke lekin same to same ek hi jaisa hai apasyon allah pin nazim gul kima parata kima nere is allah et mi değil mi anlamadım diyor İşte gerçek et severler böyle et mi olur amına koyayım diyor böyle <laughs> Tadı çok ilginç. Krema gibi bir tadı var diyor bunun yüzünden. Çedardan bahsediyor. Bunu yiyorlarsa kafayı yemişlerdir diyor. Beleşte gömerim diyen dayı bile bunu yiyen kafayı yemiştir diyor. All American Double Cheese. Bunu biz de bilmiyoruz o yüzden izlemeye gerek yok. All American Double cheese, cheese var mı lan bizim burada?